Merhaba ve biz anneme
Ne yapıyoruz?
pizza yapacağız.
Pizza yapıyoruz. Ma Merhaba arkadaşlar.
Anne ne burada?
Malzemelerimizi say Öykü.
Şimdi sayıyorum. Önce yağı getirsin anne. Annem yağı getirir misin?
Getiririm anneciğim.
Şimdi arkadaşlar şimdi bir, bir, iki yağımız ve yağlı sütümüz ve bu var.
Yağlı sütümüz var. Salam, kaşar, biber, sucuk, domates sosumuz var ve yufkamız var.
Salam, salam, biber. Evet ve
Evet.
bu var.
Sosumuzu ıslatalım şimdi.
Senin sıra anne. Ondan sonra ben devam edeyim.
Bakalım nasıl olacak Öykü.
Ben ustayım.
Sen misin? Sen şimdi bana tarif edeceğim, ben öyle mi yapacağım yani?
Evet.
Usta. Hmm.
Neden böyle söylüyorsun?
Şöyle. Ya da böyle yapmayalım bir dakika. Şu iki tarafı mı kapatsak sadece?
Hayır.
Nasıl yapalım? Dur tamam, burayı kapatmayalım Öykü. İkinci yufkamızı koyalım o zaman.
Tek.
Yufkalar da hemen yırtılıyor. Tamam, şöyle ikinci yufkamızı da koyduk. Bunu da sosumuzu ıslatalım.
Ay bir dakika bir dakika ya.
Hop. Şimdi de yayalım şunu.
Şimdi.
Biraz kaşarımızdan koyalım içine.
Anne ben tarif ben ben.
He, sen koyacaksın.
Anne kısası.
Evet, kaşarımızdan serpiniz Öykü Hanım.
Ama anne kısa bitirmiyor.
Tabii bitirmiyoruz, yarısını koyuyoruz.
Anne ondan sonra en yok bunları sonra tekrar.
Ondan sonra devamına bakacağız şimdi. Başla. Koy bakalım.
Ondan sonra tekrar koyacağız burada.
Evet, evet. Koy bakalım bir her taraf.
Oraya koyduktan sonra.
Evet, her tarafına gelsin. Sen koy, ben yayayım böyle. Yardım edeyim.
Hayır.
Tamam. Sen mi yapacaksın?
Ay ben yapacağım.
Peki sen yap.
Ben yapıyorum tabii ki.
Çok güzel yapıyorsun.
Biraz tamam mı?
Biraz daha koy canım. O ne öyle az oldu.
Birazcık daha.
Biraz yakından bakalım. Az daha koy. Oh. Sabah kahvaltımızı yaptık arkadaşlar.
Tekrar.
Öykü tutturdu. Pizza da pizza. Pizza da pizza. Dedik hadi yapalım o zaman dedik. Hem arkadaşlar görsün nasıl yaptığımızı.
Birazcık daha koyalım mı? Birazcık daha.
Tamam koy koy anneciğim, az oldu zaten. Ben de yardım edeyim bir dakika.
Anne koyma.
Anneciğim şöyle dağıtıyorum sadece.
Anne ben de dağıtıyorum.
Şuralara da koy, şu kenarlara da koy, tamam.
Şimdi tamam. Şimdi şunları kapatacağız.
Elim de yağ içinde kaldı. Anne, hani kapatmıyorduk?
Kapatacağız anneciğim. Kapatmadan olur mu? Pizza olmaz.
Ama anne, ama pizza öyle olmazsa ben Efe izledim.
Hı. Hı. Nasıl yapmışlar?
Pizzayı
Hı.
anne pizza unuttuk ama.
Ne unuttuk? Onları koyacağız.
Ama anne, ama Efe diyor ki Efe öyle yapmıyor. Anne.
Onlar başka yapıyor anneciğim. Biz başka yapıyoruz. Biz de bugün böyle yapalım.
Ama ondan sonra o ondan sonra hep de Efe'nin gibi yapalım.
Geçen gün hamurla yapmıştık. Hamuru biz açmıştık. Tamam, bir dahakine de o nasılsa öyle yaparız. Bana gösterirsin sen.
Ben anne sen bu sefer eylemeyeceğiz benim için.
Olur mu? Ben bilmiyorum çünkü. Şimdi sosumuzu sürelim.
Ben ben söyleyecektim anne.
Anneciğim sen şunları koyarsın, olur mu?
Ha, ha tamam.
Şimdi sosumuzdan koyalım.
Şunu da al.
Burada domates ve salça var arkadaşlar. Kekik var. Öykü.
Evet.
Şöyle bol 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 koyalım.
Salçamızı bol bol koyalım.
Lezzet verir.
Hepsini koyduk. En önemlisi.
Lezzetli olsun değil mi?
Yani o ne biliyor musun?
Ne?
Yani o salça diyelim bence.
Biraz salça var, biraz domates var.
Anne anne biliyor musun?
Heh.
Efe salça koymuş oraya. Ama annesi annesi elini yapma ama Efe yapmamış.
Biz de koyduk. Aa. Tamam.
Çocuklar yapmasın çünkü elini.
Tabii çocuklar yapmasınlar. Eli, eli yanar.
Yok. Şimdi.
Evet, şimdi iç malzemelerimizi koyuyoruz.
Ne?
Ben biberleri koyarken sen mi koyacaksın hepsini?
Ay anne anne.
Tamam, o zaman sen koy.
Evet. Anne ben çünkü ustayım yani.
Ha, ustasın sen.
Anne bırak artık.
Şunu düzeltiyorum, sen koyabilirsin.
Hadi anne. Ben öyle istemem.
Ama hep sen ustasın, hiç ben usta olamıyorum. Ben senin yamağın oluyorum hep.
Anne ama yarın usta olacaksın ya.
İyi tamam ya, tamam ya.
Çünkü ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hep seviyorum diyorsun, hep bana yamaklık veriyorsun.
Ya artık vermek zorundayım.
Peki. Düzgün at ama her tarafına koy böyle eşit eşit dağıt.
Hayır ben böyle koyacağım.
İyi be tamam. Bu usta da hiçbir şey beğenmiyor ya. Nasıl ustasın sen ya?
Ben böyle ustayım. Birazcık salamlar koyayım.
E, şeyden de koy, biberden de koy ama.
Biberden de koyacağım sonra.
Ama biraz çabuk koy, çok yavaşsın usta ya.
E ben böyle...
Ben dağıtayım, sen koy ben.
Ha, hayır anne.
Anneciğim. Anneciğim öyle olmaz ama. Şöyle her tarafına koyalım ki. Güzel herkese gelsin. Hı. Ne kız, nasıl atıyorsun öyle? Çatlak. Sen nasıl ustasın ya? Sen bana nasıl şeyler öğretiyorsun böyle?
Pizza öğretiyorum böyle.
Hı. Hı, usta pizzan da çok lezzetli görünüyor ha.
Yeme. Çiğ.
Yemiyorum ya. Çiğ çiğ yenmez tabii ki, biliyorum. Çok canım çekti usta. Şuralara ben koyabilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim.
Sen o zaman sen de usta olabilirsin.
Ya gerçekten mi?
Hı hı.
Tamam.
Ondan sonra eve...
Ama iki tane usta olmaz. Ya sen usta olacaksın ya ben usta olacağım.
Ama anne...
Sen benim yamağım ol o zaman, ben usta olayım. Ha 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 ha.
Hayır. Sen yamansın.
Peki.
An ama ondan sonra Ömer'ini işe derdik. Anne ben koyacağım da.
Şimdi ha, tamam, sen koy böyle her tarafa dağıt.
Tamam tamam. Tamam anne.
Tamam, bir şey demedik ya. Ya ama nasıl atıyorsun ya? Kafama geldi.
Ben böyle.
Kafam kırılıyordu az daha.
Ben böyle ustayım.
Sen nasıl ustasın ya? Çıkıyorum işten usta ya. Kafamı kırıyordun az daha biberlerle. Oh mis.
Şunları da koyduk.
Hı, şu kalan kaşarlarımızı da ektik mi? Tamam, şu kaşarlarımızı da al usta.
Sallarımızı da.
Bulaşıkları ben yıkıyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Bir de kafama biber yiyorum. Olacak iş değil ya. Usta bak, beni çok çalıştırıyorsun. Bu ay maaşıma zam istiyorum ona göre. Tamam mı usta?
Tamam.
Beni çok çalıştırıyorsun çünkü.
Böyle atsak. Hani böyle atalım mı? Böyle.
Tamam ama her tarafına gelsin, olur mu?
Ben elimle atmayacağım ya.
Tamam, elinle at sen.
De oluyor mu?
Çok güzel oluyor. Usta kötü oluyor desem zaten kafamı kırarsın sen benim.
Hepsi.
O yüzden çok güzel oluyor usta, harikasın. Bir numaralı bir ustasın sen. Kafamı kırma.
Ne ne ne?
Sen harika bir ustasın diyorum. Senden başka usta yok. Sen mükemmelsin.
Ben bir yumurta ıslamayayım.
Sen süper bir ustasın. Bir numarasın sen, bir.
Ha bir yumurta.
Hı. Ay, az daha kafamı kırıyordu.
Artık fırına atalım.
Evet.
Ha, hayır buradan daha da dönüyor. Yiyeceğim ha.
Çok hayır, pişmeden yenmez.
<laughs> Anne.
Arkadaşlar pizzamız nasıl?
Bir dönelim.
Döndür bakalım şöyle bir. Döndür döndür. Wow, süpersin sen.
Ben fırına atacağım.
Elin yanar ama usta.
O zaman anne orada orada şunu getir, avuyu getir.
Usta üzülürüm. Olmaz usta ya. Ben yaparım. Sen yorulma usta ya. Ben böyle şeyleri yaparım.
Ha, ha, hayır ben ben ustayım, ben ustayım.
Tamam da usta ben yamanım ya. Ben böyle şeyleri ben benim yapmam gerekiyor.
Hayır.
Sen malzemeleri hazırladın, pizzamızı yaptın çok.
Hayır, hayır, hayır.
Usta elin yanarsa karışmam bak. Şimdiden söylüyorum sana. Gel beraber atalım bence.
Tamam.
Hadi.
Çünkü biz
Oo. Evet.
kapandı da ben kapatırım. Anne ben öyle.
Beraber kapatalım dur.
Hayır anne, onu da ben kapatırım. Anne.
Nereye çıkıyorsun annem? Yer bak masa bir hayır. İn aşağıya. Çabuk aşağıya. Çabuk in aşağıya, tamam.
Tamam. Dur.
Heh, in aşağıya çabuk. Çabuk, fare gibisin aynı usta.
Dongi, dongi.
Her yere çıkıyorsun ya.
<laughs>
Fare. Fındık faresi.
Ben fındık.
Tamam bırak artık onu.
Ben fındık faresi değilim.
Nesin peki?
Çalışı.
Bu eve senin yüzünden kedi alacağım seni yakalasın diye.
Hayır ben ben topayım.
Fındık faresi seni.
Ben anne İslam'a getirir misin? Ben ustayım çünkü. Ustalar her zaman buraları temizler değil mi?
Ustalar temizlemez. Ustalar yamaklarına yaptırır. Al. Döktü. Kız o nasıl bir temizleme, bırak. Her taraf gitti ya. Gülme bir de gülüyor.
<laughs>
İşim gücüm bitmiyor akşama kadar ya. Sen nasıl ustasın ya?
Aynen.
Maaşıma zam istiyorum arkadaş. Tamam mı? Öyle olmaz arkadaş.
Pıt. Pıt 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 pıt.
Ustaya bak.
Pıt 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 pıt.
Usta ben karar verdim, işten ayrılıyorum.
Pıt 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 pıt.
Ay ben bu ortamda çalışamam.
Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt.
Usta yeter yeter. Ne yedin sabah?
Pıt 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 pıt.
Usta sabah ne yedin usta? Aha tıkandı usta. Gülme gülme.
Çatlak. Çatlak patlak üstü yuvarlak. Karameli börek sütlü çörek. Çek dostum çek. Arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnu kanca. Al sana bir tabanca. Sakın tabancayla beni vurma. Amca. Vurdum seni. Getir elini. Elini uzat. Uzat. Öyle değil ama nasıl yapıyorduk? Böyle bekliyorduk. Vuracağım zaman çekiyorduk değil mi? Vurmadım ama daha. Vurmadım. Ha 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 kazandım. Hadi bir daha. Çatlak patlak.
Anne ben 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 söyleyeceğim. Çata anne benimki nasılsa öyle söyleyeceğim. Kabul edeceğim.
İyi peki peki tamam.
Çata pasta üstü yuvarlak. Kanala börek tekmek tekmek. Ayağıma bebek ekmek tekmek. Ben sana buraya.
Hı?
Anne ne ne anne şey yapacağım.
Tutmak yok, elimi tutmak yok. Haksızlık.
Anne şey yapacağım. Sakın elini.
Üstüne otursaydım bir de elimin.
Evet ya.
Daha neler, daha neler.
<laughs>
Ay fırına çık çek, fırın sıcak.
Ama az söyledim.
Hayır elleme oraya.
Bu.
Hadi vur usta. Vursana.
Ta. Çekme. Hadi. Vay. Buldum buldum.
Vuramadın.
Buldum.
Vuramadın.
Böyle oldu.
Vuramadın. Vuramadın.
Oo böyle.
Vuramadın. Vuramadın. Vuramadın ki.
Anne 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 buldum buldum.
Vuramadın ki. Vuramadın ki. Vuramadın ki. Vuramadın ki. Vuramadın ki. La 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 vuramadın ki.
Ay. <laughs>
<laughs> Yakalasana.
Buldum.
Vuramadın. Vuramaz ki. Vuram. Ay. Ah kolumu vurdum buraya. Of.
Anne anne yağmadı ki.
Kolum sandalyeye geldi benim.
Anne benim benim de buraya. Bir anne anne buraya buraya derdi.
Nasıl bir el varsa upuzun. Her yere değiyor.
Ama yağmadı, hiç yağmadı.
Yansaydı görürdün.
Anne.
Bence oradan in aşağıya.
Hayır beni kucağıma alır mısın?
Kucağıma mı?
Evet.
Daha neler.
<laughs> Anne şey mi?
Sen çok ağırsın. Ben seni nasıl alayım kucağıma?
Anne alabilirsin. Ama sen de aç.
Bence elimi tut atla.
Onu ben korkuyorum.
Kalk.
Korkuyorum.
Kucağıma çıkarken iyi ama tut elimi düzgün. Üç deyince.
Anne korkuyorum.
Ben tutuyorum seni. Hazır mısın?
Anne sakın.
Hazır mısın?
Anne öyle bir şey olmaz.
Uçacaksın. Uçacaksın.
Anne, anne.
Havalara uçacaksın.
Anne, ben oturuyorum.
Tamam otur. Bir.
Anne, anne, elimi kullanma.
Tamam hadi bir. <gasps> Çok yüksek Öykü, nasıl atlayacaksın? <gasps> Çok yüksek, dev gibi.
Hayır. Size böyle
Dur yapma.
yiyeceğim.
Hayır yapma.
Elini.
Yapma dur. Dur.
Ne?
Atla be, şuraya atlayamıyor mu?
Anne, ama anne, anne ama ama öyle yapma öyle.
Çatlak mısın nesin? Nasıl?
Hayır.
Hayır. Aa!
Hiçbir şey olmadı.
Tamam. Evet.
Sen nasıl insan mısın? Sen nesin sen? Senin sihirli güçlerin mi var yoksa?
Hayır.
Nasıl böyle oldun peki, dört ayak üstüne düştün sen? Kedi misin yoksa sen?
Bir, bir daha yap, yapacağım.
Bir daha mı yapacaksın?
Evet.
Hı, bir daha mı yapacaksın?
Anne açmıyor musun?
Kedi gibisin. Sana sürprizim var.
Ne?
Ne biliyor musun?
Ne?
Kapat gözlerini. Çok güzel bir şey. Sen bunu çok seviyorsun.
Ağzımı açayım mı?
Ağzını açma. Bir, iki, üç bak. Sana dondurma aldım ama sahtesini aldım. Ha ha, oyuncağını aldım. <laughs>
<laughs>
Nasıl ama? Sana bir sürprizim daha var.
Ne?
Kapat gözlerini.
Kapattım.
Sana arabanın sadece tekerini aldım. Arka tekeri. Devamı sonra gelecek, tamam mı? Ama ben seni düşünüyorum, alıyorum. Neden atıyorsun? Neden atıyorsun acaba?
Çünkü.
Kapat gözlerini. Bir, bir sürprizim daha var. Sana çok özel bir şey aldım. Bu aralar herkesin kullandığı bir şey. Maske.
<laughs>
Anneciğim seni bu mikroplardan korur. Bunu takmadan dışarı çıkmıyoruz değil mi? Çünkü virüs var dışarıda. Koronavirüsü. Mikroplar var, mikroplar var. Bunu tak. Bunu tak bunu. Bunu takıyoruz arkadaşlar. Dışarı çıkarken ellerimizi dışarıdan gelince yıkıyoruz. Hatta yapabiliyorsak direkt duşa giriyoruz hemen, değil mi? Üstümüzü çıkarıyoruz, makineye atıyoruz. Merhaba. Beni takmak ister misin? Ben seni çok seviyorum.
Hayır.
Hastalıklardan korurum, koronavirüsten korurum, mikroplardan korurum seni. Seni her şeye karşı korurum. Beni takmak ister misin?
Evet. Ama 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 seni kimse kullanmadı değil mi?
Ya teşekkür ederim. Ay kimse kullanmadı beni. Senin için orada bekliyordum ben.
Ben seni görmedim.
Ben seni saklanıyordum, beni kimse bulamasın diye. Senin için saklanıyordum ben.
Hemen kakayım seni.
Tak beni. Oh, sen süpersin ya. <gasps> Ay, o nasıl bir takmaydı ya.
<laughs>
<laughs> Takar mısın beni lütfen?
Ne?
Tak beni, tak beni.
Kakayım.
<gasps> Ay. Ben yardım edeyim mi tatlım?
<laughs> Yürü.
Ay küpene bakabilir miyim bir saniye?
Evet.
Ay küpen de çok güzelmiş arkadaşlar. Ama bu kulağında yok arkadaşlar, biliyor musunuz? Korktu, o kulağını deldirmedi. Diğerini deldirdik. Bakayım. Çok yakıştı. Şöyle bir düzeltelim. Bu arada pizzamızın da kokusu geliyor.
Hey! Hey! Seni çıkartacağım.
Aa, ne? Ama beni evde takma zaten. Dışarı çıktığında tak. Olur mu?
Anne ama ama su.
Bunu saklayalım.
<laughs> Camısı açılmıyor.
Evet arkadaşlar, aramıza Ali de katıldı. Ali Paşa. Ali Bey nasılsınız? İyi misiniz?
Ali Bey. Ali Bey orada mısınız? Ali Bey. Tosun Paşa. Paşa torunu. Cız, bu tarafa yaklaşma cız. Paşa, yanarsın.
Ama ama elim Ali tamam mı? Yoksa elin yalan tamam mı?
Elin yanar. İyi misin Ali?
Sen
Paşa.
ben iyiyim.
Ali'nin diğer adı neydi Öykü?
Yazar.
Hayır. Hazer, Hazer Ali.
Ali. Haz, ben söyleyeceğim. Hazar Ali.
Ali nereye gitti? Ali yok.
Süslü.
Küstü mü? Ay küstün mü sen? Kime küstün sen? Babaya mı? Baba seni kızdırdı mı? Kızayım mı babaya? Ben ona çok kızacağım. Yoksa abla mı kızdırdı seni?
Pizzayı açalım mı artık?
Seni kim kızdırdı? Abla mı kızdırdı, baba mı kızdırdı?
Artık pizzayı açalım mı?
Pişsin. Kokuları zaten gelmeye başladı pizzanın. Hazır mısın Ali? Biz sana sürpriz yapıyorduk. Yaklaşma. Biz sana sürpriz pizza yapıyorduk Ali. Hazır mısın? Bakalım mı?
Sen yardım etme git sardın ama.
Bakalım. Cız, sakın elleme. Pizzamız ne durumda? Vay, kabarmış. Kendine gel kendine. Sen bir pizzasın, nasıl kabarırsın böyle? Kek mi sandın kendini sen? Sen bir alt üstü pizzasın arkadaş. Bu kadar kek kabartır.
Anne bari bir çıkar bakalım. <laughs> Bir çıkarsın.
Az daha bence bir kızarsın. Ne dersiniz? Ay yandım, sıcak sıcak sıcak.
Evet.
Ali, bir şey söyleyeceğim sana. Ay yandım.
Birazcık da.
Ay ay yandım yandım arkadaşlar. Aha. Cız.
Anne elini koyar mısın benim elime?
Neyi?
Eline. Koy. Hayır, elime.
Koydum.
Senin eline.
Koydum.
Sıcak değil.
Sıcak değil tabii ki. Bir şey söyleyeceğim. Ali. Buyurun. Hayır, beni rahat bırak. Beni rahat bırak.
Ya.
Bırak beni. Ay kıyıldı. Kıydı. Kıydı beni. Beni neden kıydın? Ya beni neden kıydın? Ya beni kıyma.
Kalbim kırıldı. He, kapağını mı sadece?
Kalbim kıyıldı.
Kırıldı.
Kalbim kıyıldı.
Kalbim kırıldı.
Ali bana hiç inanmadı.
Bir bana hiç
Ay Ali kükrüyor. Ali neden kükrüyorsun? Yoksa bizi yiyecek misin? <gasps> Kaç kaç.
Kemik. Anne, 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 anne.
Bizi yeme Ali, biz insanız. Hayır, bizi yeme, biz insanız.
Ya seviyormuş, seviyormuş.
Ay.
Biz yanlış anlamışız.
Çok seviyorum ayıcık ya.
Oh, mis gibi oldu pizzamız.
Ama, ama kapağımız.
Oo, bence bunu çıkaralım artık, ne dersin?
Evet kapak.
Evet, şunu şuradan çıkarıyoruz.
Arkadaşlar pizzamız hazır mı?
Oh, nasıl kabarmış gördün mü? Sen kek değilsin, alt tarafı bir pizzasın arkadaş. Sakın elleme Ali. Oh, bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hayır anne görüşü demeyelim. Anne kapak, anne kapak.
Hoşçakalın. Elleme sakın. Bay bay yap arkadaşlara.
Ay baba demeyelim bence.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.